Cunda'nın girişinde polis kontrolü var. Mülteci arıyorlar. Arabaların için tek tek kontrol ediyorlar. Akşam oldu. Bugün günlerden çarşamba. Biz şimdi Cunda'dan Ayvalık tarafına geçiyoruz. Cunda'ya bay bay diyoruz. Ayvalık merkezdeki Saatli Camii'nin oraya geldik. Küheylan'ın suyu bitti.
Ama çok güzel. Güle güle kullanın maşallah.
Güzel değişik. <laughs> Sağ olun.
Daha güzeli sizin olsun.
Nerede?
Ne nerede hayatım?
Abla açıyor musun?
Bilmem. Ay bak geldi geldi.
Gelecek inşallah.
Umarım. Ay geldi. İki depoyu da dolduralım da Soner. Küheylan'ın suyu bitti.
Ayvalık'tayız arkadaşlar. Bahsettin mi Canancığım sen?
Valla geleli iki, geleli iki üç dakika oldu ama ben buraya bayıldım.
Saatli Camii'nin orada. Evet.
Çok güzel. Sen beğendin mi?
Güzel güzel. Şu arabayı bir yere park edelim de.
Evet. Meşhur Saatli Cami. İnşallah buradan sağ salim çıkarız Soner.
Çıkarız, rahat olsun.
İleri gitme şansımız yok da geri geri çıkabilir miyiz bilmiyorum.
Geri çıkacağız, evet.
Şimdi buradan mı çıkalım?
Buradan çıkalım. Arkasına bakar mısın?
Yavaş yavaş.
Evet.
Beğendin mi buraları?
Gayet güzel vallahi. Yeşille doğanın birleştiği, e, mavinin mavinin birleştiği bir lokasyondayız.
İş. Harika. Harika. Ay, ne kadar Güzel görünüyor.
Çok hoş. Taşların yapısı, taşlar, aşağıda evlerin ve denizin olması mükemmel ya.
Çok güzel gerçekten. Hop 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 hop. Aşağısı hep Rum evleri, eski Rum evleri. Burada yol bitiyor galiba. Şuraya çıkabilirsin Soner.
Evet, gri suyumuzu boşaltıyoruz. Uygun bir yer bulduk. Burası dere zaten. Kurumuş bir dere. Görüyorsunuz. Ayvalık'ın üst tarafı burası.
Ayvalık'ta gün batımı. Harika bir manzara.
Tamam mı? Şimdi sen sakinleşmeyi öğren. Elini yüzünü yıka, milletten özürünü dile. Tamam.
Top kayıpları, pas hataları, gerçekten Fenerbahçe ilk yarıda e, taraftarının beklentisinin çok
Abi direkt gol oluyormuş Çağlar gitmese kaleye. Kaleci de geçmiş baksana.
Oha!
uzağında bir performans gösteriyor.
Çizgiden çıkarmış.
Çizgiden çıkarmış.
Galatasaray'da tam tersi şu ana kadar maçın hakimi görüntüde, skorboard'dan da bu yansıyor.
iki sıfırlık üstünlüğü var Sarı Kırmızıların. Gabriel Sara köşe vuruşunu kullanıyor Galatasaray'da.
Hadi oğlum Sara, güzel bir orta.
Sara ceza alanına gönderdi. Anderson Talisca defansta yardıma gelmişti ön direkte. O, o topu
Çıkamaz ki.
Bir şans belki de Sarı lacivertli takım adına. Galatasaray iki bir önde. İrfan Can.
Dzeko çevirdi.
Maçta son anlar.
Torreira karşıladı. Talisca o bölgede bir kafa korner, köşe vuruşu Fenerbahçe.
Allah'ım yarabbim bitirmiyor ya.
Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finale yakın olan taraf sarı kırmızılı takım. Galatasaray'ın golleri biri penaltıdan, Osimhen'den geldi. Fenerbahçe'nin golünü Szymański kaydetti. Skor iki bir. Son anlar artık uzatmada da. Cihan Aydın kullan diyor. Daha vakit var dedi. Günay kullandı. Ve
Yes be!
İşte bu!
son düdük geldi.
İşte bu!
Galatasaray yarı finalde Kadıköy'de Fenerbahçe'yi iki bir mağlup eden sarı kırmızılı takım.
Çak! İşte bu! Çak! Harikayız. Evet, Ayvalık gezimiz başladı. İyiymiş meyhane.
Bir baksana içeriye.
Wow. Çok güzel. Ünlü Macaron kurabiyeleri.
Buyur abim. Ben de alayım ya.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Afiyet olsun, ne demek? İkram.
Eyvallah, çok sağ olun.
Buyurun efendim, buyurun. Ayvalık'ın tarihi burada efendim, buyurun.
Hmm.
Tarihi Macaron Fırını.
Hmm.
Gel gel. Hepsini koyacaksın. Taze zerdeçal alacağım.
Hmm. Eyvallah. Bak tadına bir. Güzel bir ya.
Ara bir iki çay sileceğiz muhallebiden fazla yazalım. İki çay yani yazmazsın bir dahaki sefere.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın canım.
Nasıl buldun Macaron'u?
Macaron güzel, bayağı fena değil yani. Sevdim. Ben seviyorum bu tarz tatlıları biliyorsun.
Evet, evet.
<laughs>
Bu da bademliydi değil mi?
Macaron. Evet, bademli.
Bademli kur muhallebi var. Buranın meşhur muhallebisi. Sokak araları nasıl?
Hepsi ayrı güzel gerçekten.
Matruşka gibi değil mi? Her sokak farklı bir güzelliğe açılıyor.
Kesinlikle.
Tam bizlik. Tam biz Ayvalıklıyız bundan sonra.
Evet.
Kütüğümüzü buraya aldıracağız.
İnşallah bakalım. Kafamıza göre bir şey bulabilirsek.
İnşallah. Ay biz çok beğendik buraları. Bak burası çok güzel.
Evet.
Bak buralar çok sakin. Ara sokaklar sakin.
Bizim gençlerin hoşuna gidecek bir şey var burada. Harika gerçekten.
Ay şunun güzelliğine bak, çok güzel.
<clears throat> Şöyle bir yer olabilir aslında. Tatlılaştırıyor bence. <laughs> Yumuşatıyor bence.
Yumuşatıyor.
<laughs> Evet, dar ara sokaklardan böyle bir meydana geldik. Burası arkadaşlar Ayvalık Çeşme Meydanı'ymış. <coughs> Ay. Hep beraber. Bizim daha önce baktığımız evler şu yukarıdaydı galiba sanıyorum. O tarafa doğru ilerliyoruz.
Buralar daha böyle doğal. Şimdi.
Sağdaki nasıl? Bak bunu da tadilat yapmışlar Canan.
Hmm.
İki katlı.
Bu çökmüş ama. Bak falan falan yapmış. Bak şu da çok güzel Somer. Bak.
Dükkanlar da var çünkü üstü ev falan, ara sokaklarda falan bir oraları.
Hı hı.
Altta dükkan yapacağız. Sen üstte ev yapacaksın. O zaman gelip gideriz sana.
İnşallah bol bol kahve yaparım ben size.
Tamam.
<laughs> Görüşürüz.
Canım benim. Memnun oldum.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sen de yavrum.
Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ ol. Biz de teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Rast getirsin Allah size.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Burası da tadilat yapılmış bir yer. Bu tarafa on milyon T L isteniyor arkadaşlar.
Buranın, ama burası bayağı büyük Somer'cim.
Burası büyük bir yer. Tabii arka tarafını görmüyorsunuz, bu yeşil olan alan.
Şuna baksana. Şuna bak.
Çok cici değil mi?
Ne tatlılar ya. Böyle bir arkadaşlarım olsa sokakta. Tamam, on numara.
<laughs> Tamam işte.
Hoş duymasın.
Ha. Limon gibi.
Merhaba.
Merhabalar.
Ayvalık sokaklarında kaybolmaya devam ediyoruz.
Olmayınca böyle.
Evet. Ee, arkadaşlar Hasan amca bu evde doğmuş. Kaç kardeşsiniz?
Altı.
Altı kardeşler.
Kaldı iki.
İki kardeş kalmışlar. Ee, Ayvalık'ta Hamdi Bey mahallesinde burası.
Zeki Bey burası.
Zeki Bey.
Karşısı Hamdi Bey.
Ha, şurası Hamdi Bey, burası Zeki Bey.
Bu yanı Zeki Bey. Bu dere şeytanın kahve Zeki Bey'de kalır.
Hmm.
Karşı taraf Hamdi Bey'de kalır.
Hmm.
Aşağı kadar bu dere bölüyor iki mahalleyi.
Devam eder. Şurayı da göster.
Hasan abi Girit'le.
Buradan dere akıyormuş zamanında.
Bu da
Değil.
Şurası da sarı bina.
Giritli değil, adalı.
Biz de düşündüğümüz. Evet.
bak
Giritlisin siz.
Giritli ayrı, adalı ayrı.
Giritli değil mi?
Adalı.
Adalıymış.
Girit'te Girit adasından gelenler mübadele.
Ha.
Biz Midilli.
Midilli Adası'ndan.
Midilli adasında. Orada ne kadar malımız varsa buraya mübadeleyle geldiğimizde aynı verildi.
Hmm.
Ama bizimkinler Atatürk ilk hedef dedi.
Hmm.
Tekrar adaya gidecekler diye verilen mallara önem verilmedi.
Evet. Ha, geri gideceğiz diye.
Yani bu Ayvalık zenginleri de işte onları topladı topladı zengin oldu.
Ya zaman.
Ya.
Çeşit çeşit üç katlar.
Evet, evet, evet. Çok güzel.
Şu ev kapının önünde çeksene Hasan abiyi.
Çok güzel.
Yıkılmasın.
Gel. Gel şöyle bir evet resim çekelim ya.
Evine gider. Güzelse evi, mesela
Hayvan derler. Bak evini bile gidiyor bak.
aşaması evine gider.
Hasan amca bizi Yeşil Evin sahibine götürüyor şu anda.
Yapma. Evet, yeni yapı.
Hasan amca bayağı kayalık, taşlık, zemin güzel.
Zemin güzel.
Baksana kayalık. Depremde bir şey olmaz buralara.
Yukarıda da çıkmışlar, manzara harika.
Oo, kayalara bak. Kayalara bak Vatan.
İşte oraya çevirmiş. Hayvan falan bakıyor burada.
Hmm.
Öyle gidiyoruz.
Hello.
Bu yeşil evde evde o ev yapanın oğlu burada oturuyormuş kirada.
Dikili Mahallesi'nden karı koca.
He.
Sizsiniz değil mi? Unuttum isminizi. Bozuk ev sahibim bak.
Ev sahibini bulduk. Yeşil evin.
Hadi canım.
He. İyilik vallahi. Görüşmeyeli unuttum isminizi, cisminizi dedim, dur bakalım.
Merhaba.
Evet, evet.
Günaydın.
Günaydın abi.
Kolay gelsin Soner Usta.
Eyvallah.
Şefim. Ne yapıyorsunuz?
Ayvalık'ta ne yapılır?
Ayvalık tostu yapılır.
Ayvalık tostu yapılır. Dün buradaki e, tostçularda yedik arkadaşlar. Ben iddia ettim. Dedim ki ben daha güzelini yaparım dedim. Hatun da hadi o zaman dedi. O meydan dedi. Ben de tezgahı kurdum denize karşı. Şimdi deneyimleyeceğiz. Biraz sonra sonuçları göreceksiniz.
Hava güzel bugün ama biraz şey var, rüzgar var. Geri dönüş yoluna girmiş bulunmaktayız. Yollar böyle. Yollar açık. Cumartesi bugün. Yarın pazar, pazar günü bayağı yoğunluk olacağını düşünerek bir gün önceden tatilimizi sonlandırmayı Düşündük ve yola çıktık.
Çek hatun çek. bin altı yüz doksan beş liranın üstüne çek.
bin altı yüz doksan beş liralık video çekiyorum sana şu anda.
Evet. Sadece arkadaşlar bin altı yüz doksan beş T L Osman Gazi Köprüsü'nü ödediğimiz. Geride kullandığımız altı yüz yetmiş lira bir yerde bir daha çekti. Ee, onun haricinde çıkarken bir de yüz kırk dokuz çekiyorlar. Yani çok tatlı tatlı bizleri
Seviyorlar.
evet öpüyorlar, seviyorlar yani. Bilginiz olsun. Aracımız ikinci sınıf diye geçiyor. Sadece köprüden bin yedi yüz lira para alıyorlar.